Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Realme telefon yazısında kalıyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Realme telefonunuz kurtarma moduna girmiş olabilir. Bunu kontrol etmenizde fayda olacaktır. Burada size sunulan seçenekleri takip ederek Close ya da Exit butonlarına basarak bu Realme yazısından kolaylıkla çıkabilirsiniz. Ya da şu şekilde sadece telefonunuzun ana ekranında eğer bir kapatma düğmesi çıkmışsa çarpı işareti, buna basılı tutarak da yapabilir. Ama sürekli işte burada kalıyor ya da sizlere bir menü sunulmadıysa yetkili servise götürüp telefonunuza baktırmanız gerekiyor. Bu tür sorunlarda kullanıcı olarak müdahale şansınız pek olmuyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.